Bir toplumda yaşıyoruz. İçselleştirmiş. Bu kapitalist işgal ve istila karşısında feryat-ı figan koparan birisi var mı aramızda? Bu ne hal? Bu ne hal? Bu ne hal diye feryat-ı figan koparan birisi var mı? Nedir peki? Yani bu nedir? Kapitalist bir dünya görüşünü ve hayat tarzını içselleştirmek demek, herkesin bir eşya mertebesine indirgenmesi demektir. Peki sadece kapitalizmi mi içselleştirdik? Hayır, sekülerizmi de içselleştirdik. Sekülerizmin İslam toplumlarında hiçbir karşılığı yokken bunu ne yaptık? İçselleştirdik. Hiçbir karşılığı yok. Yaşlılar uyuyabilir ama gençler uyumasın. Nurettin Şirin uyuyor. <laughs>
Hocam camları açsak oksijen.
Efendim?
Camları açsak oksijen.
Olabilir, evet. Sekülerizmin İslam dünyasında hiçbir karşılığı yok. Hiçbir karşılığı yok. Fakat geldiğimiz noktayı görüyor musunuz? Sekülerizm, sekülerizm tartışma dışı tutuluyor. Sekülerizmin tartışma dışı tutulduğu bir toplumda yaşıyoruz biz. Avrupa merkezci kavram ve kurumlar e, militer yollarla ne yapılıyor? Evrenselleştiriliyor. Bunun İslam toplumlarında hiçbir karşılığı yok. Ama militer yollarla, sömürgecilik yoluyla, emperyalizm yoluyla bunlar ne yapılıyor? Evrenselleştiriliyor. Biz bunların evrenselleştir- evrenselliğini reddetmeyi başaramadık. Düşünsel anlamda, kültürel anlamda, felsefi anlamda özgürleşmeyi başaramadığımız için ne yapamadık? Bunu başaramadık. Çünkü toplumlarımız, toplumlarımız maalesef va hayfa va esefa din aracılığıyla düşüncesizleştirilmiştir. Bundan daha korkunç bir akıbet olabilir mi? Düşüncesizleştirme, düşüncesizleştirme bugün kitleselleşmiştir, kitleselleşmiştir. Düşüncesizleşme bugün <clears throat> toplumsallaşmıştır. Kitleselleşme bugün, <clears throat> düşüncesizleşme bugün kurumsallaşmıştır.
Bu, bu mübarek zatların diktatörlüğünden daha tehlikeli bir diktatörlük yoktur. Siyasal diktatörlüğe karşı direnç imkanı bulursunuz ama buna karşı bulamıyorsunuz. Çünkü onlar kutsal, kutsal diktatörler. Menkıbeleri dilden dile anlatılan diktatörler. Hiçbir diktatörlükte <clears throat> farklı bir kitabı o diktatörlüğün sınırları içine sokamıyorsunuz. Birinci adamın kitapları okunuyor. Her diktatörlükte birinci adamın kitapları okunuyor. Yeryüzünde başka yazar yok, başka düşünür yok, başka mütefekkir yok. Yok. Tek renkli, tok, tek tek boyutlu bir şey. Okutmuyorlar. Hiç, hiç asla, asla, asla müsamaha etmiyorlar. Halbuki biz yeryüzüne, yeryüzündeki bütün bir hikmete nüfuz etmek için geldik. Biz her türlü düşünceye açığız. Hiçbir yorum farkı bizim için sorun teşkil etmez. Yorum farkları bizim için sorun teşkil etmez. <coughs> Bizim için sorun teşkil eden şey işbirlikçiliktir. Biz yorum farklılıklarından rahatsız değiliz. Ama işbirlikçiliğinden rahatsızız. Amerika'yla, İsrail'le, muktedirlerle, müstekbirlerle böyle iç içe geçmiş cemaat faaliyetlerinden rahatsızız. Bunları dava konusu yaparız, bunları eleştiri konusu yaparız. Yapmalıyız. Bunları en güzel şekilde tartışmalıyız, tartışabilmeliyiz. Bu diktatörlükleri reddeden bir entelektüel direniş ortaya çıkmalı. Put kırıcı bir düşünce oluşturmalı genç kuşaklar. Put kırıcı bir düşünceye öncülük etmeliler. Çünkü bizim kuşakların böyle bir niyeti yok. Bizim kuşaklar statüko ile ne yapmışlardır? Bütünleşmişlerdir. Sağcılıkla bütünleşmişlerdir. Gelenek görenek din haline gelmiştir. Din de gelenek görenekten bir parça haline gelmiştir. İslam bir folklore indirgenmiştir. Bir, bir folklore indirgenmiştir. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. İslami bütünlük paramparçadır. Her parça kendisini bütünün yerine koyuyor. Her parça kendisini bütünün yerine koyuyor. Her parça çok bencil. Her parça çok kibirli. Her parça çok çıkarcı. Her parça çok oportunist.
Biz, biz hangi yeteneğimizle, hangi ahlakımızla ümmetten söz ediyoruz? Halbuki bizim, bizim meşruiyet kaynağımız, kimlik kaynağımız nedir? Ümmettir. Biz İslam'ın çocuklarıyız. Bizim ülkemiz İslam. Biz İslam'ın kızları ve oğullarıyız. Hiçbir şekilde mezhep merkezli bir dil kullanmayız. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde coğrafi merkezli bir dil kullanmayız. Bu coğrafi gerçekliğe kayıtsız kalmak anlamına gelmez. Ama küresel bir çağda yaşıyoruz. Küresel bir çağda yaşıyor olmak demek, küresel etkilere açık hale gelmiş olmak demektir. Bugün enformasyon ve internet çağında yaşayan özellikle gençler ne oluyor? Bütün bu neoliberal şeyden çok etkileniyor. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler kültürü bu kültür. Ve bugün içinde yaşadığımız toplum neoliberal kültürü de içselleştirmiştir. Neoliberalizm sebebiyle, sekülerizm sebebiyle feryadı figan koparan birisi var mı aramızda? Ne, ol, ne oluyor? Kapitalizmle, sekülerizmle ve neoliberalizmle ne yapıyoruz? İç içe yaşıyoruz. İslam'da böylesi bir dünyada folklorik bir parça özel günlerde, özel saatlerde, özel saatlerde, özel günlerde kendisine başvurduğumuz bir parça. Hayatımızı bütünüyle ne yapmıyor? Evirip çevirmiyor. Biz yeryüzüne tarihi şekillendirmek üzere geldik. Geldik ama sorumluluklarımızı gereği gibi yerine getirmediğimiz için şimdi tarih, modern ve seküler tarih, emperyal tarih, kötülüklerin tarihi, zulmün, isyanın ve tuğyanın tarihi bizi şekillendiriyor. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçeklikle yüzleşmek çok önemli. O halde nasıl bir dini biz şu anda tevarüs ettik geçmişten? Geçmişe eleştirel yaklaşmak gerekiyor. Bütün üstadları eleştirel bir dille takip etmeniz gerekiyor. Üstadlar yanlış yapabilir. Yapıyorlar nitekim. Amerika ile işbirliği yapan zat yanlış yapmıyor mu? İsrail ile işbirliği yapan zat yanlış yapmıyor mu? Bütün bir küfür ve ilhat rejimleriyle iç içe hareket eden cemaatler yanlış yapmıyor mu? Yapıyor. Ve bütün bunları yaparken bunlar aynı zamanda bütün direniş hareketlerinde ve mücadelelerinden nefret ettiklerini açıklıyorlar. O halde yeni bir bilincin ve duyarlılığın ortaya çıkması lazım. Nasıl bir dini algıya sahibiz? Bunun bir, bir, bunu bir gözden geçirmeliyiz. Tevhidi bir duyarlılıkla gözden geçirmeliyiz. Bugün hepimiz e, Çok korkunç bir şekilde mezheplerin çatıştığı bir tarihe tanıklık ediyoruz. Bu gelişme kadar utanç verici bir gelişme olamaz. Bu gelişme, gelişme kadar utanç verici, zelil bir gelişme olamaz. Olamaz. Ama bugün böyle bir şey yaşanıyor. Buradan Şii'yi öldürmek için Suriye'ye gidenler var. Bir başka yerden Sünni'yi öldürmek için Suriye'ye gelenler var. Şii'yi öldürmek için gelenler de, Sünni'yi öldürmek için gelenler de asla ve kat'a mücahit olamazlar. Ve şehit olamazlar. Şehitlik kadar ucuz değil. Böyle bir şey olamaz. Afganistan'ın işgali günlerinde Pakistan'dan Afganistan'a geçiyordum. Orada bir medreseyi ziyaret ettim. Medresede molla tahtaya bir metin yazmış. Mealen şöyle: bir, bir Şii'yi öldüren dört yüz şehit sevabı alır diyor. Dedim ki ya bu hesapları kim yapıyor? Kim, kim, hangi merci yapıyor bu hesapları? Bu hesapları hangi merci yapıyor? Hayır. Şii'yi öldürmekle, yani bırakınız dört yüz şehidi ki asla ve kata şehit olamazsınız. Ancak ve ancak katil olursunuz. Niye küfre, ilhada, nifaka, şikaka karşı savaşmıyorsunuz da Şii'ye ya da Sünni'ye karşı savaşıyorsunuz? Soğuk Savaş döneminde Müslümanlar, Soğuk Savaş döneminde Müslümanlar komünizme karşı Amerika'nın himayesini seçtiler. Şimdi geldiğimiz nokta nedir biliyor musunuz? Şimdi de Şiiliğe karşı yeniden Amerika'nın himayesini seçtik. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Size ilginç bir yakın geçmişe ilişkin çok çarpıcı bir öykü anlatacağım. Bir Fransız gazetesinde Brzezinski ile bir söyleşi yapıldı. Çok kapsamlı bir söyleşi, çok kapsamlı bir söyleşi. Arzu eden arkadaşlara o derginin tarihini ve ismini verebilirim. Fakat ben sadece oradan bir parça anlatacağım size. Sadece bir, bir paragraf anlatacağım. Brzezinski diyor ki bir soruya yanıtında, biz diyor Beyaz Saray'da Sovyetlerin bir Vietnam yaşaması gerektiği konusunda nihai mutabakata vardık. Sovyetler bir Vietnam yaşamalı.
Bununla ilgili olarak Amerika çapında think tank kuruluşlarından öneriler aldık. Bu önerileri değerlendirdik. Bir heyet halinde Afganistan'a gittik. Afganistan'a gittik. Oradaki İslami unsurlarla görüştük. İslami unsurlarla görüştük. Bakınız, dikkat buyurun. Çok önemli. Oradaki İslami unsurlarla görüştük. Onlara dedik ki, haberiniz var mı sizi nasıl bir gelecek bekliyor? Yok, haberimiz yok. Nedir? Nedir? Yakında Ruslar gelecekler ve sizi işgal edecekler ve sizi ham yapacaklar. Yutacak, bütün mukaddeslerinizi yok edecekler. Ha, öyle mi? Evet. Ama korku yok. Amerika sizin yanınızda. Amerika size silah verecek. Amerika size eğitim verecek. Amerika size para verecek. Korku yok. Korku yok. Ve onları buna ikna ettik. İkna ettik. Sovyetlerin Afganistan'ı işgal edeceğine ikna ettik. Para verdik, eğitim verdik ve onlara silah verdik. Oradan Moskova'ya geçtik ve Komünist Partisi'ni ziyaret ederek onlara dedik ki bu defa Afganistan'da neler olup bitiyor haberiniz var mı? Onlar dedi ki yok, hayır. Aa, aa, demek haberiniz yok. Ya Afganistan'da İslami unsurlar silahlanıyor. Silahlanıyor. Eğitim yapıyorlar komünizme karşı. Eğitim yapıyorlar. Müthiş imkanları var. Aa, öyle mi? Onları da ikna ettik. Ve onları oraya sevk ettik. Şimdi o dönemde o dönemde Rusya'ya karşı savaşanları Amerika bütün dünyada mücahitler olarak tanımlıyordu. Şimdi aynı insanlar yine ülkeleri için savaşıyorlar. Bu defa onlara terörist deniyor. Çünkü onlar bu defa Amerika'ya karşı savaşıyorlar. Kime mücahit denileceğine, kime terörist denileceğine, kime şehit denileceğine, kime mübariz ve mücahit denileceğine biz karar vermiyoruz. Şu anda dünyanın neresinde faaliyet halinde olursa olsun bütün İslami hareketlerle ilgili olarak tanımlamalar bizim dışımızda yapılıyor. Bizim dışımızda yapılıyor. Şunu hatırlayalım. Sömürgecilik döneminde <clears throat> Orta Doğu'dan başlayarak bütün bir Asya'yı ve Afrika'yı sömürgeleştirmek üzere hazırlık yapan emperyalistler bu